Evet, iki tane polis memurunun vurulduğu çatışma diyor abi.
Zaten videonun sonuna koymuş.
Bak bu icraatlı video ya, bunlar daha iyidir.
That house full of guns faced two Blount County deputies arriving on the scene of a domestic call.
Blount County deputies who were shot while responding to a domestic call in Rockford yesterday.
Merak etmiştik, baktık, şimdi güzel bir video izliyoruz şu anda.
A lot of people do have damage to their homes now from some of the bullets inside garages, inside the home.
11 Haziran 2020.
Oğlum bir dakika, bu video ben bunu izlemiştim sanki. Bu şey değil mi? Amerikalı aynasız bunun analizini falan yapmıştı sanki. Öyle bir şey izlemiştim sanki.
Inside garages, inside the home.
Ev tanıdık geldi bana.
Evet.
11 Haziran 2024 tarihinde polis ekipleri aile içi şiddet ihbarı aldı.
Ben de izledim.
Aynı adrese son bir yıl içinde benzer şikayetler nedeniyle 3 kez müdahalede bulunulmuştu.
Olabilir, evet.
İhbarın alınmasının ardından iki polis memuru olay yerine sevk edildi.
329, 376, be advised that male just call back in. States if you guys enter the household,
Şu aile içi şiddet muhabbetine çok tutuluyorum. Çok kötü bir şey ya. Hiç olmasa keşke. İnsan evinde yuvasında kendini güvende hisseder.
stated if you guys enter the household, they're coming out in a blaze of glory.
Yani evinde yuvanda sürekli şiddet var.
Evinde annesiyle birlikte yaşayan 59 yaşındaki şüpheli polisleri arayarak eve girmeleri halinde ateş açacağını söyledi.
Çok boktan bir şey.
Bu tehdit üzerine polis memurlarından biri aracını daha güvenli bir noktaya çekerek savunma pozisyonu aldı.
Çatışmada vurulan iki polis memurunu izliyoruz.
Hands! Let me see your hands! Show me your hands! Show me your hands!
İyi sıkmamışlar bu arada. Normalde diğer izlediğimiz videolarda adam elini göster diyor. Göstermedi mi? Tak tak sıkıyordu. İyi sıkmadılar şu ana kadar. Oğlum açığa çıktı.
Adamın arabasına bir bak.
Şüpheli polis memurunu fark edince işbirliği yapmak yerine hızla evin içindeki bir odaya kaçtı. Polis memuru ise açık alanda hedef olmamak için hızla partnerinin siper aldığı devriye aracının arkasına yöneldi.
Zor meslek, evet. Stresli meslek bir de.
Hemen ardından şüpheli polis memurlarının üzerine ateş açmaya başladı.
Bayağı tarıyor adam.
Destek birimler çok mu geç geliyor ya?
Çağırdılar mı destek şu ana kadar?
Yani çağırmış olmaları lazım.
Bence çağırmadılar destek.
Yani şu an çağırdılar önce ateş açılınca.
Ha evet, şu an çağırıyor. Ateş ediyor diyor.
306, Unit 3, did you copy?
11:05, Jacob Springs. About 3 minutes out. Kimball.
It's the second house on the right.
Hayır, polise ateş etmek neyin kafası abi?
No.
Gelecekler belli yani, devamı gelecek.
Kanka bu Amerika'dakilerin psikolojisi çok bozuk ya.
Çok aşırı bozuk.
Bunlar çok GTA oynuyor, ben sana söyleyeyim.
Adam yaylım ateşi açıyor bu arada. Umurunda değil yani hiçbir şey.
You got visual? No.
Kaldı adamlar burada.
Still no visual.
Nereden ateş ediyor adam?
Aracın içinde.
Garajın yanında evin odasına kaçtı falan gibi bir info vardı.
Aha vuruldu.
Vuruldu lan adam.
I need a tourniquet.
Şüphelinin açtığı ateş sonucu polis memuru Walker bacağından yaralandı. Partneri hemen müdahale ederek bacağına turnike uygulamaya çalıştı.
Demek ki tam üstlerine doğru sıkıyor vurduğuna göre.
Açılan ateş o kadar yoğundu ki memurlar geri çekilemedi ve polis aracının arkasına siper alıp takviye kuvvetleri beklemek zorunda kaldılar. Yaralı polis turnikeyi bağlayabilmek için tüfeğini partnerine vererek onu korumasını istedi. Ancak bulundukları açı şüpheliyi görmelerine ve karşı ateş açmalarına imkan tanımıyordu.
Take my rifle.
Acaba arabanın alt kısmından mı denk geldi mermi? Evet, ben de onu dedim.
Nereden vurulduğunu da göremedik ki.
Baksana nasıl tarıyor şerefsiz.
Ha.
Nerede abi? Aa sağda. Pardon solda.
Yo, belli değil nerede oldu.
Nerede amına koyayım? Dumana göre söyleyeyim dedim de.
Aracın içinde herhalde.
Evet, göremiyor adamlar. Bir de daha kötü
Halbuki arabanın içine girseler
Yok korumaz abi.
kanka. Arabanın içine girseler
Korumaz.
kurşun geçirmez falan değil midir o?
daha kötü.
Kapıları çok korunaksız arabaların. Direkt mermi geçiyor.
Abi polisi nasıl bu kadar rahat sıkıştırabiliyor bir de o.
Abi bu arada gelemediler bak. Biz kaç dakikadır izliyoruz? 5 dakikadır gelemediler. 3 dakikalık mesafede dedi adam. Ananı sikeyim.
Baksana.
Aha diğeri de vuruldu.
Oğlum bu ne lan, sırayla vuruluyor.
Kolundan vuruldu.
Bu sırada şüpheli polis aracına kesintisiz ateş açmayı sürdürdü. Mermilerden biri aracı delip geçerek polis memuru Smith'e isabet etti. Smith yoğun ateş altında yaralı
Uf.
Oh.
bacağına turnike takmaya uğraşırken partneri onu korumaya çalışıyordu.
Aa.
Ancak şüphelinin konumu hala tam olarak belirlenemediğinden karşı ateş açamadı. Amerika'daki standart devriye araçları kurşun geçirmez olmadığı için bu tür olaylarda ekipler genellikle zırhlı araç ya da SWAT desteği talep eder.
Hmm.
Hmm.
Aa, şeyde garajın üst kısmında galiba.
Kanka garajın içinde ama gözükmüyor nerede olduğu ve 3 dakikalık mesafe dediler.
İçinde evet.
5-6 dakika oldu, hala kimse gelmedi. Herif 10 şarjör boşalttı yani.
Evet ya. Şimdiye kadar helikopter de mi geldi ya?
I think he's by the front door. I'm not sure though.
Adamın da mermisi bitmiyor. Ne stoklamış ev herif.
Oğlum Amerika'yı bize böyle anlatmıyorlar. Ben GTA Vice City'de yoldan geçen kadına tokat attığım zaman helikopter peşime takılıyordu amına koyayım. Bu ne, o 6 dakikada <laughs> millet birbirini tarıyor.
Adam 5 yıldız yaptı, hala SWAT gelmedi. Yani çıkart kafayı dağa taşa sık arkadaş sen de ya. Gördüğün sesin geldiği yere.
Daha kötüye vuruluyorlar kanka adamlar.
Çevredeki yollarda siren sesleri yankılanırken 15 farklı birimden 100'ün üzerinde destek ekibi hızla olay yerine sevk edildi.
<laughs> Leave me alone yazmış adam diyor. <laughs>
İlk olarak bölgedeki tüm giriş ve çıkışlar kapatıldı.
Hızlı mı?
Çok hızlı gelmişsiniz.
Şüphelinin açtığı ateş bazı evlere de isabet ettiğinden halkın güvenliğini sağlamak amacıyla çevrede yaşayan tüm vatandaşlar tahliye edilerek güvenli bölgelere götürüldü.
Harbiden çok hızlı gelmişler.
Adamda da ne cephane varmış amına koyayım. Savaşa gidecek sanki. 6 dakikadır şarjörü değiştirip değiştirip ateş ediyor.
Bireysel silahlanma şey ya. Legal ya.
Tamam da kanka bireysel silahlanma var diye de amına koyayım 24 saat ateş edecek şarjör toplamazsın ya.
Myself and 76 hit. We need to get out of here.
Arabayı patlatacak adam ateş ederek.
Manyaklar ya. Evet. Geliyoruz neredesiniz?
Best bet may be bull rushing right behind my car so we can jump in and we need to get the hell out.
Bir saniye dostum, kahvemi ve pankekimi bitireyim geliyorum.
Polis memuru SWAT ekibinden zırhlı araç talep ederek kendilerini güvenli bir noktaya tahliye etmelerini istedi.
Şu an tam o yani.
Vücut kamerası görüntülerinde SWAT ekiplerinin bölgeye konuşlandığı görülebiliyordu.
SWAT kaç? Dört tane mi?
For now, we need to get the out.
SWAT geldi, hiçbir şey yapmıyor, bekliyor onlar da.
Sanırım öncelikleri polisleri çıkarmak.
Tamam onlar da içeri girse bu polisler burada rahat eder abi. Girsinler içeri.
For now.
Binaya kuracaksın C4'ü, kaçacaksın amına.
Ay içeride aile falan varsa.
Diğer ekipler zırhlı araç gelmeden yaralı iki memuru kurtarmak amacıyla devriye aracıyla yanlarına yaklaşmaya çalıştı.
Doğru.
Ama araç durmadan doğrudan geçti.
We're behind my cruiser in the driveway across the street.
Bu adamlar ölmesin ya.
Ya ölüyorlar da.
Damara mamara patlatmadıysa yaşarlar gibi.
Bir tanesi vuruldu değil mi iki kere? Yoksa ikisi de birer kere mi vuruldu?
İkisi de. İkisi de. Biri bacaktan, biri koldan.
İkisi de mi vuruldu?
Evet.
Abi bir daha vuruldu adam.
Evet.
Ananı sikeyim.
Ateş açıyorlar. Nereye sıktıkları belli değil.
Evet, adamın yeri belli değil şu anda.
Koruma ateşi.
Adam gitti minigun dolduruyor amına koyayım.
Oh, oh.
Şuraya bak.
Come to us! Put more fire down.
Oğlum bir orduyla savaşsam bu kadar uzun sürmez ya.
Abi bizde olsa aynısı nasıl olurdu acaba Türkiye'de?
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir adam sokağa böyle ateş etse bizde olsa anasını sikerler kanka. Ya ekip vardıktan sonra bak, ekip ne kadar sürede varır bilmiyorum ama ekip vardıktan sonra anasını sikerler kanka.
Ya ben de onu düşünüyorum şu an.
Belki varma olayı biraz daha geç olabilir ama varınca olayı bitirirler yani.
Bizde bir kere kanka çevredeki esnaf yakalayıp döver önce. Ya da ne bileyim işte etraftaki komşular falan.
Doğru. Doğru. <laughs>
Dayının bir şey var değil mi?
Polise gerek kalmaz.
Ne sıkıyorsun amına koydum, ne sıkıyorsun?
Sen bunu biliyor musun?
<laughs> Araya girip.
Bak ben aklıma bak. <laughs> Aklıma da bakarsın. 30 saniye sonra.
I need help.
Gelen ekipler yaralı iki polisi bulundukları yerden güvenle çıkarmak için yoğun ateş desteği sağladı. Bu ateş desteği sayesinde yaralı polis memurları bulundukları yerden çıkıp güvenli bir bölgeye geçmeyi başardılar. Böylece yaralı iki memur çatışma hattından çıkarılarak ambulansa ulaştırıldı ve hastaneye sevk edildi. Zırhlı araç ve daha fazla takviye ekiplerin olay yerine ulaşmasının ardından şüpheli polise teslim olmayı seçti. Polis raporlarına göre şüphelinin ondan fazla silahı bulunuyordu ve çatışma süresince
Anasının nikahı.
Oha.
yaklaşık 300 el ateş etmişti. Yaşanan yoğun çatışmaya rağmen evde bulunan şüphelinin annesinin herhangi bir yara almadığı belirtildi.
Onu diyorum kanka, adam yenileyip yenileyip.
Ateş ediyor abi.
İki ayrı cinayete teşebbüsün yanı sıra adam kaçırma ve aile içi saldırı dahil çok sayıda ağır suç isnat edildi. Halen cezaevinde tutuklu bulunan sanığın nihai karar duruşması henüz yapılmadı. Ancak uzmanlar suçların ağırlığı göz önüne
Dövmüşler. İçinden geçeni yapmışlar.
Ha. Şey yapmış, makyajlamışlar birazcık reisi.
Yakışmış ama makyaj ya.
Yakışmış evet yani sen 350 el atarsan kardeşim içeride de birkaç el sana atarlar. <laughs>
Bak salağa sana attı baksana.
alındığında müebbet hapis cezası almasının yüksek bir ihtimal olduğunu değerlendirmektedir.
Bakacağım.
Yaralanan iki polis memurunun hastanede ameliyat edildikleri ve hayati tehlikelerinin bulunmadığı bildirildi.
İyi bari.
Olayın ardından açıklama yapan ilçe şerifi, ekiplerin aile içi şiddet ihbarına müdahale için adrese gittiğini ancak şüphelinin beklenmedik şekilde ateş açtığını ifade etmiştir.
İyi bari.
Şerif, saldırganın pencerelere, girişe ve evin köşelerine silah yerleştirerek önceden hazırlık yaptığını ve başından beri polisleri hedef almayı planladığını da belirtti.
Oha.
Ha, o adamı salmasınlar abi. O adamı salmasınlar.